Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakayım. Bayağı iyi gördüm sizi. Şunu bir tık şöyle yapayım. Kendime odaklayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere W W E iki K yirmi üç çıkacak artık. on dördünde e, erken erişim olanlar, yani işte Deluxe sahipleri falan. Ben çok teşekkür ederim ki geçen gün yayında ya benim bir tane bağış barım vardı. Ben bunu açmayacaktım. Açtım iki K yirmi üç için. Ee, işte hani bulunsun dedim, belki katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar olursa falan diye. Ben zaten oyunu alacağımı söylemiştim. Ondan sonra insanlar dedi ki böyle abi Deluxe alalım dedi. Hem daha çok işte bütün Season Pass olur dedi, bilmem ne olur dedi. Ama hani çok pahalı gerçekten. Yok şey dediler hatta yani işte biz aldıracağız falan filan bir şey. Yani e, hiç beklemediğim bir şekilde arkadaşlar bağış barını doldurup üstüne çıktılar ki bin dokuz yüz liralık Deluxe aldık yani konsolda. Normalde bir oyuna bu kadar para vermek gerçekten insanın canını sıkabiliyor çünkü. E, keşke hani bu kadar yüksek fiyatlı olmasaydı ama çok teşekkür ederim. E, yayındaki arkadaşlar sayesinde Deluxe, Deluxe'ını aldık. Deluxe'ını aldık. Güzel oldu. E, yani bu da ne demek oluyor? on dört Mart'ta beraber başlayacağız iki K yirmi üçe. Şimdi biliyorsunuz ki öncelikle overall'lar var. Ee, ya overall'lardan önce şu, şunlara bakmak istedim. Ben bunlara bakmadım çünkü hiç. John Cena'nın Showcase maçı. Showcase'deki maçları. Hemen bir kısaca şunlara bakıp ondan sonra şeye geçeceğim direkt. E, overall'lara geçeceğim çünkü çoğuna bakmadım ben. Bir iki tanesinin spoilerını yedim. O kadar. John Cena Kurt Angle olacakmış. Burada da bilmeyenler için John Cena'nın rakiplerini oynayacağız. John Cena'yı yeneceğiz. Öyle. Konsept öyleymiş yani. <laughs> Bakalım. Ee, John Cena Kurt Angle, John Cena Brock Lesnar iki bin üç W W E Championship Backlash iki bin üç, Vengeance iki bin üç John Cena Undertaker, John Cena Edge New Year's Revolution çok iyidir. Bu güzel. Ee, E C W One Night Stand. Bu cash-in'dir bu arada. Aynen cash-in yapacakmışız demek ki. Tarihin ilk cash-in'idir. <laughs> Bilmeyenler için. E C W One Night Stand zaten direkt en oynamak istediğim şey John Cena R V D. Summerslam iki bin altı John Cena Edge. Night of Champions iki bin sekiz John Cena Triple H. Bu benim en sevdiğim Triple H'in olduğu zamandır. Summerslam iki bin sekiz John Cena Batista. Hell in a Cell iki bin dokuz John Cena Randy Orton varmış. Çok iyi. WrestleMania yirmi sekiz Once in a Lifetime John Cena Rock. Bu zaten muazzamdır. Summerslam iki bin on dört. Bu bir nevi squash zaten. John Cena Brock Lesnar. Ee, iki bin on altı SummerSlam'de John Cena A J Styles. WrestleMania otuz dört John Cena Undertaker oynayacakmışız. Bir, biraz daha iyi yaparız belki. <laughs> John Cena Roman Reigns W W E Universal Championship Summerslam iki bin yirmi bir. Bunlar güzelmiş. Detaylar falan var diyor da bunlara şimdi çok, e, girmeyelim. Bütün bir sürü çünkü detayları falan var. Bunlara oyunda bakarız yine. Şu anlık girmeyelim. <coughs> Duyurulan başka bir şey var. Buna da değineyim hemen.
MyGM'de Tyler Breeze'le Xavier Woods Up Up Down Down e, işte kontenjanından G M olarak seçilebilirlermiş. İlgisini çeken varsa MyGM'de onları da G M olarak seçebilir. Şimdi geldik. Ee, Huma'ya çok teşekkürler bu arada. O attı bana bazı şeyleri. Her şeyi tabii ki burada göstermek istemedim. Girişlere falan. Çünkü girişlere biz kendimiz bakalım. Çok girişe falan bakmadım ben nasıl olacak diye. on dört Mart'ı bekliyorum o yüzden. Şimdi bazı overall'lar duyuruldu sıra sıra. Ben bunun evet spoilerını yedim. Evet arkadaşlar. Becky Lynch doksan altı. doksan altı. Yani iki K yirmi ikide doksan iki idi, burada doksan altı derseniz hani okey dersin. Ama bu birazcık şey gibi sanki böyle kariyerinin belli evresinde değil de hani sanki kariyerinde böyle geldiği en prime noktanın yansıması gibi diyeceğim. Bilmiyorum, doksan altı bana bir fazla geldi ya. Siz, siz ne düşünüyorsunuz bu arada? doksan altı bana fazla geldi ya. İlginç. Devam. Austin Theory seksen iki. Ama şurada görmüş olduğunuz gibi Austin Theory aslında şey hali bu. İşte Money in the Bank'i kazandığı hali. Ya yükselmeye başlayacağı hali. Bu eğer şu anki Austin Theory olsa seksen beş rahat olurdu bence. Ya şu anki Austin Theory seksen beş çok rahat olurdu, anladın mı? Daha ötesi bir tık zorlardı. Gerek de yok bence şu anlık. Ama bu şu bıyığından, sakalından falan anladığın üzere bu Austin Theory o Austin Theory, o yüzden bir şey diyemiyorum. Natalya seksen iki. Okey. Bir öncekinde seksen dörtmüş bu arada Natalya. Burada şu an siz ekrana vermiyorum aynen. Bir öncekinde Natalya seksen dört, Austin Theory seksenmiş, seksen iki olmuş. Natalya düşmüş. Gelelim bakalım. Elias yetmiş sekizmiş. Bir öncekinde yetmiş beşmiş. Ezekiel seksen üç. Demek ki Ezekiel de olacak oyunda. Bu da güzel. Bobby Lashley doksan iki. Hmm. Geçen sene doksan bir. Okey. Bu arada tabii bu oyunu hemen arkadaşlar şu anlık düşünmeyin. Bu birkaç ay öncesinde yapılan şeyler olduğu için bunlar. Hani biraz daha böyle iki bin yirmi ikinin sonlarına, yaz dönemine doğru falan, yaz dönemi gibiyken ona göre birazcık hani kafanızı da tartın. Bazıları çok şaşırtmasın sizi. Aa, bir dakika, damage control. Bayley doksan bir. Öncekinde seksen sekizmiş. Iyo Sky seksen iki seksen iki aynı. Dakota Kai yetmiş dokuz seksen. Hmm, Dakota'nın en düşük olması okey bence. Iyo Sky seksen iki. Bir tık yükseltebilirdim aslında ya. Iyo'yu seksen üç belki. Bayley doksan bir. Yani bana şu an şey geliyor aklıma mesela. Bayley zaten uzun süre sakattı, geldi. Geldikten sonra da çok böyle üst düzey maçlarda büyük işte kemer feudları falan yapmadığı için hani bana doksan bire çıkması garip geliyor, anladın mı? İşte bu neye göre yapıyorlar onu anlamadım ben. Ben yoksa Bayley doksan bir der misin? Tamam, Becky'ye doksan altı dediğin yerde Bayley doksan bir zaten dersin. Oh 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 Allah'ım. Big E zaten bir yıl mı oldu? Yani Big E yok. Kofi Kingston, Woods seksen sekiz seksen dokuz ne yaptı abi bunlar?
Aa. Woods seksen altıdan seksen sekize çıkmış. Yani King Woods'tan sonra Woods ne yaptı abi? Böyle indiler. Yani N X T Tag Team şampiyon oldukları için mi yükseldi? Ne oldu abi? Big E de seksenden seksen sekiz olmuş, tamam diyeceğim de <laughs> yani yani şimdi bu adamlar yok ki bu sene. Yani son bir sene bakın mesela işte iki K yirmi ikiden bu yana bu adamlar çok büyük bir şey yaptılar mı abi? Ben mi görmedim ya da? Ha? Öyle bir şey mi var yani? Böyle bir şey imkanı var mı? Yok. Çok yüksek değil mi ya? Ya neye göre bu? Hani geldikleri en zirve nokta falansa okey. Yani Woods seksen sekizlik ne var mesela? Ne yaptı? Bana ilginç geliyor gerçekten ya. Vallahi ilginç. seksen altı. Liv Morgan seksen altı. iki aylık, iki ay falan da herhalde. Money in the Bank kazan. E şimdi bir, bir dakika abi, bir dakika. Ben burada konuşurum ama şimdi. Yani Austin Theory Money in the Bank kazandığı hali diyorsun. Tamam mı? Money in the Bank kazandığı hali seksen iki olmuş diyorsun. E bu da Liv Morgan'ın Money in the Bank kazanıp bir de hadi kemer kazandığı hali. Ama dramatik bir fark yok mu? yetmiş yediden seksen altıya yükselmiş. seksen altı. Bana fazla geldi ya Liv Morgan. Tam yükseltiliyor da. O zaman ben bakarsam şu an hani valla bilmiyorum, bana bir tık şey geldi. Fazla geldi seksen altı da. Yani seksen dört maksimum yapabileceğim seksen dört olurdu herhalde. Ha, çok da bir fark var mı şu an? Bu kadar düşünmeye gerek bile yok yani. Shotzi yetmiş beşmiş. yetmiş yediden düşmüş. Bence doğru karar. Ana kadroda bir türlü Shotzi olmadı yani. Omos seksen iki. seksen ikiymiş, seksen iki kalmış. Yani ekstra üzerine bir şey katmadı. Yaptığı şeyler aynı aslında. Karrion Kross seksen altı. seksen dörtten çıkmış. Okey. Bak buna tamam. Bu olur. Daha ötesine koyamazsınız şu an çünkü ee, eksikleri var yani. Hala tam bir şeyler tamamlayamadı. Yani Roman Reigns'in karşısına çıkıp bir şeyler yapsaydı mesela, o ilk işte kum saatini falan çevirdi ya. İşte o olsaydı o zaman bir seksen sekize doğru götürürdünüz çünkü daha da çok tepelerde gelecekti. Braun Strowman doksandan seksen dokuza düşmüş mesela. Yani olabilir. Hatta bana göre seksen sekiz bile olabilirdi çünkü geri döndüğünden beri çok büyük olayların içinde de değil. Neye göre yapılıyor tam gerçi bunları bilmiyorum. Zelina Vega kaçmış? yetmiş dört. Tamam. Ama Queen Zelina'ymış burada. Ha, okey. yetmiş dört. Ya Queen Zelina ise bir tık daha yüksek yapamaz mıydınız mesela? <coughs> Koskoca Queen of the Ring turnuvasını kazanmış yani.
Yani ne bileyim mesela Shotzi'nin yetmiş yetmiş beş olduğu yerde bence Queen Zelina daha yüksek olması lazımdı gibi geliyor bana da, neyse. Hadi devam edelim. Miz kaç? seksen beş. seksen altıdan seksen beşe. Mesela Miz de ya bunlar tamamen şey arkadaşlar, bu adamların geçmişinden kaynaklı bir şey falan var. Yoksa abi Kofi Kingston, Woods ne yaptılar seksen dokuz seksen sekizlik değil mi bu sene dersin? Ya işte neye göre yaptıklarını ben hiçbir zaman anlayamıyorum abi. Şu iki K'in overall'ları neye göre yaptığını anlamıyorum. Plus The Miz uh, still in the game but playable in my faction. Ha, Miz'in on bir, bir de şurada bir not var. Siz şu an göremiyorsunuz. Şöyle yapınca görür müsünüz acaba? Ha, şurada evet. Plus The Miz e, iki bin on bir Miz oyunda hala var ama My Faction'da oynanabilir olacakmış. Heh, dur şimdi şunlara bakalım. Judgment Day. Bir dakika, bunları görmedim. Dominic yetmiş sekiz. Dominic kaçtı bir öncekinde? yetmiş dokuzmuş. yetmiş sekize düşmüş. Nasıl ya? <laughs> Lan Dominic en şey hali değil mi şu an? Yani oğlum oyunu yaparken bak oyun tam karakteri yaptınız. Atıyorum altı ay yedi ay önce yaptınız mesela karakteri, tamam mı? altı yedi ay önce yaptın karakteri. E günümüz mevcut şartlarına göre oyun çıkmasına yakın bunun bir tık overall'larını değiştiremez misiniz yani? yetmiş sekiz bence değil mesela. Dominic'i ben seksen yaparım rahat. Anladın mı? Şu anki Dominic'i seksen yaparım. En azından bir şeyler yapıyor yani. Çocuk yetmiş dokuzdan seksen yaparım yani. İlginç. Damian Priest seksen dört. Zaten seksen dörtte aynı şekilde. Buna okeyim. Sonuçta Damian Priest'in bir önceki hali birazcık United States şampiyonu falan olmuş hali ya. Hani okey. Finn Balor seksen yedi aynı. Rhea Ripley seksen yedi. seksen altıdan seksen yediye çıkmış. Vallahi Rhea Ripley'in şu anki halini yapsanız herhalde doksan derdiniz. Çok samimi söylüyorum. Çok rahat derdiniz yani. Ama bir şey diyeceğim. Önümüzdeki sene Rhea Ripley kesinlikle doksan ve üstü olacak bu arada. Bak buna eminim yani. Ama sanki bana şey gibi geliyor. Geçmişten çok büyük adamları sanki doksan yapabiliyorlar. doksan ama işte Bobby Lashley falan da var geç. Bilmiyorum. Heh, şimdi şunlara bakalım. Asuka seksen dokuz. Bir öncekinde doksanmış. Yani şu anki yeni hali artık bir yükselişe geçiyor tekrardan. Çok fazla bunu sorgulamadım bence. Bunları ben birkaç tanesini spoilerledim. Onun dışında hepsini ben şu an burada görüyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Eksikler olabilir. Bilmiyorum. Smackdown Hotel <coughs> çok iyi bir kaynaktır bu tarz şeylerde ama bakalım. Dexter Lumis yetmiş dokuzdan seksene çıkmış. Okey. En azından bir şeyler yaptı. Gargano seksen dört mesela, seksen ikiden seksen dörde. Ben buna tamam, okey. Ama Gargano eğer böyle devam ederse, böyle performans vermeye seneye artık o seksen beş barajını açar, aşar gibi geliyor bana. Bana hep seksen beş böyle bir şey gibi geliyor, böyle bir sınır gibi geliyor. seksen beş yukarısı artık evet bir şeyler. altı, seksen seksen beşte böyle işte overall okey, seksen seksen dört, onun altı artık çıtır geliyor bana.
Alexa Bliss seksen beş olmuş. seksen dörtten seksen beşe çıkmış. Okey, Alexa'ya da. Yani Alexa da çok büyük işler yapamadı tabii ki de. Neyse. Dominic'in şey görüntüleri çıkmış. Dominic Mysterio is not updated diyor. Harbiden. Harbiden not updated bu arada. Bu attire mı? Gerçekten Judgment Day attire yok mu? Yani tam böyle morlu falan. Neyse. L A Knight seksen bir. Aynı kalmış. Bray Wyatt'ın karşısına çıkabildiğinin yüzü suyu hürmetine bir seksen iki yapaydınız bari. <laughs> Shayna Baszler seksen iki. seksen dörtten düşmüş. Doğru karar. Düşmesi çok doğru karar bence. Eğer öyle. Çünkü eski Shayna Baszler olsa direkt doksan olacak bir hanımefendi zaten. <laughs> Yani. Happy Corbin seksen üç. Happy Corbin mi devam ediyor yolumuza? Okey. seksen üçmüş, seksen üç kalmış. Happy Corbin'i de mesela. Evet, Uso'lar. Jimmy Uso seksen dokuz, Jey Uso doksan. İkisi de seksen beşmiş bir öncekinde. Ya şimdi bu arada bir şey diyeceğim. Bak, mantığı bazen çözmeye çalışıyorum. Şimdi bütün seneyi şampiyon falan götürdüler ya. Yükselirler de doksan biraz fazla gibi geldi bana ya. Ne bileyim. Ya şey yapardım mesela seksen yedi seksen yedi harbiden yapardım. Hadi Jey Uso'ya seksen sekiz yaptım mesela da çok geldi ya doksan. Ya şu an bir ikilerden konuşuyoruz ya. Ne bileyim. Mantıklı mı pek? Ama çok vallahi çok geldi şu an. Yüksek geldi bana. Jey Uso'nun bir tık yüksek olması okey. Çünkü hikayedeki e, şey bir daha önemliydi rolü. Hani ondan dolayı belki. Bir de çünkü solo olarak daha çok iş yaptı. Okey, ne diyeyim. Alpha Academy, dur bakalım, merak ettim şimdi. Otis seksen, Chad Gable yetmiş. Abi Chad Gable'da ölüyoruz hep sürekli ya. Yani dur bakalım, ötesi olamıyor maalesef. Chad Gable keşke daha yukarılara çıkabilse. Angelo Dawkins seksen, Montez Ford seksen iki. Montez'i bir tık yükseltin artık be. Hak etmedim ya. Bir tane be. <laughs> Ne diyeyim. Sheamus seksen yedi. Güzel. Sheamus tamam okeyim. Ridge Holland seksen bir, Butch seksen bir. Yani okey. Yani gerçekten şimdi Ridge Holland mesela şu bir yıl içinde izlediğimiz Chad Gable'dan daha mı çok iş yaptı? Daha mı çok güçlü? Yani Chad Gable tam makara da. Ya işte bunlar birazcık etkiliyor abi. O şirketteki konumları, durumları etkiliyor yani, anladın mı? Yani neyse. Bu kadar mı? Cody Rhodes doksan bir. Cody Rhodes doksan bir. Yani doksan bir olabilecek biri de doksan bir oldu mu? Hani okey, ne diyeyim? <coughs> Ricochet seksen ikiymiş. Bianca Belair e, doksan beş. Bianca doksan beş.
Oğlum ya bu arada Becky Lynch'e bu sene doksan altı diyorsan Bianca doksan beş dersin zaten de. Abi ne bileyim, bana fazla geldi ya. <laughs> Drew McIntyre doksan birde kalmış. doksan birdi galiba. Raquel seksen üçmüş. Cody doksan bir. Okey. Yani doksan bir olabilecek biri zaten de. Hani özel ama kemer alırsa hani bence. Şu an herhalde seksen dokuz falan da derdim gibi, neyse. Tyler Breeze yetmiş yediymiş. Neyse. Böyle arkadaşlar. Yani Cody Rhodes doksan bir. Öyle diyelim yani. Şu anlık duyurulan overall'lar bunlar. Adım adım zaten bunlar parça parça çıkacaktır. Onlara da yine bakarız ileride. Bir de unutmayın, on dört Mart'ta Deluxe Edition. Bir aksilik olmazsa tam o gün aynı gün oyunu indirip ben yayına girerim. İlk yayınım Twitch'te olacak büyük ihtimal. Çünkü ben güreşçilerin girişlerini bir iki denemesini yapacağım için telif yemek istemiyorum müzikten özellikle. O yüzden Twitch'te yapabilirim. Öyle. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bakalım daha neler göreceğiz.